Herkese merhaba. Güneşli günlerimize hoş geldiniz. Bu sefer akşam açılışı yaptım. Biz bütün gün evdeydik. Hiç dışarı çıkmadık. Hava da çok sıcaktı. Neden bilmiyorum ama bugün denize gidesimiz de gelmedi. Şimdi gezmeye gidiyoruz. Nereye gidiyoruz aşkım?
Salihler Altı.
Salihler Altı'nı gezmeye gidiyoruz. Daha önce oraya gitmiş miydik? Gitmişiz ama hatırlamıyorum. Dikili Çandarlı'yı biliyorum ama Salihler Altı'nı hatırlamıyorum.
Biliyorum onu.
Ha. Şimdi yıllar sonra gideceğim o zaman. Hep birlikte sizi de yanımda götürüyorum. Sizi de gezdireceğim. Güzel bir akşam olsun bizim için. Haydi o zaman vlog başlasın. Salihli diye çıktık ama Küçükköy'e geldik. Buraya ilk defa geliyorum. Gayet de keyifli bir yere benziyor. Burada bol bol video ve resim çekeceğiz herhalde. <laughs>
Devam et sen. Senin peşine gidiyorum.
Pardon.
Açacağı kullanabilir miyim? Görmüş. Açacağı kullanabilir miyim? Teşekkür ederim.
Ben önden yürüyeyim olur mu? Kameraya çıkıyorsunuz çünkü senin videonun için yapıyorum. Senin kanalın için. Merhaba.
Bu tarafa verdim.
Bu arada güneşini kendini sevdirdi. <laughs> Maşallah.
Gel şu aynanın önünde anne fotoğrafını çeksin.
Küçükköy'ün ara sokakları. Böyle duvarları çok şık süslemişler. Bakar mısınız? Vallahi büyülendim, konuşacak bir şey bulamıyorum. Şurada biraz önce resim çektirdik. Gerçekten harika. 6-7 yıldır Ayvalık'ta olmama rağmen buraya bugün ilk defa geliyor olmam. Bu güzellikleri nasıl kaçırmışım ben daha önce? Nasıl gelmemişiz? Neden gelmemişiz? Böyle de küçük aile çay bahçeleri var. Kafeler var.
Gel.
Parça parça bir şeyler var. Ne? Bu hala mı istiyorsun?
Küçükköy'de böylece görmüş olduk. Buraya uzun...
Tabii şenlikli zamanı değil. Kimse yok, kalabalık yok.
Tabii evet aynen.
Bir ay sonra Alaçatı kadar olmasa da
Yine de bir kalabalık olur. Ama tabii ki de bir Cunda'nın <laughs> bir Ayvalık'ın yerini tutmaz diye düşünüyorum.
tutmaz tabii. Cunda kaç senelik? Gel baba.
Evet, Küçükköy gezimiz de bu şekildeydi. Salihler Altı diye çıktık, Küçükköy'e geldik. Neye niyet, neye kısmet. Yıldırım Salihler Altı'na götürdü. Orada kumsalda oturup termosa çayımızı yapmıştık, kahvemizi yapmıştık. Termosa oturup kahvemizi içeriz diye düşünmüş ama güneşle orada oturmamız gerçekten imkansız. Çünkü güneş denizi gördüğü zaman asla duramıyor. Denize girmek istiyor. Büyük bir ihtimal öyle olacak. Ay koyunlara bakın.
Kuzuya bak.
Ay çok tatlılar, kuzular da var. Heh. Gördün mü annem, bak kuzulara bak.
Gel Güneş gel. Gel kuzulara bak. Gel kuzulara.
Ay şuradan çek. Ay çok güzeller değil mi Güneş? Ay korkutursun aşkım, sürmeseydin keşke. Ay. Gördün mü annem meyleri? <laughs> Orada da inekler var. Möler. Birden onları görünce onları çekmek istedim. Yani güneşle kumsalda oturup çay kahve içmek hiç doğru fikir değildi. Çünkü güneşi tutamayacaktık. Güneş denize girmek isteyecekti. Üzerinde yedek kıyafet tedariğim sadece bir tane var ama bez yok, havlu yok vesaire vesaire. Yani doğru fikir değildi. O yüzden geri dönüp Küçükköy'e geldik.
Bak burada da koyunlar var.
Ay burada da var koyunlar.
Geç şimdi annenin tarafından bak. Ya da böyle bak, görüyor musun?
Heh. Bak anneciğim bak.
Ben tutuyorum seni, sen gör. Kırpmışlar koyunları.
Evet, bunları kırpmışlar.
Me.
Gördün mü meyleri?
Me. Me.
Ne alabilir misin emlakçı?
Bilmem. Ya fotoğraf sever ya da emlakçı.
Ne? Niye bu emlakçı yani?
Ama kaliteli fotoğraf makinesi var elinde.
Tamam, kaliteli çekecek. <clears throat> Trilyonlu garanti.
Ha, emlak.
50-100 bin lira falan mı zannediyorum ben?
Doğrudur.
Me.
Yolları da çekelim.
Me. Me. Bak cik. Bak cik. Bak cik cik cik. Gitti cik. Me.
Velhasıl kelam biz sahiller altından çıkıp Küçükköy'e geldik. Küçükköy gezimiz de bitti. Yol maceralarımızda doğaçlama olarak sizinle paylaşmış olduk. Bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni bir vlogda tekrar görüşmek üzere efendim. Kendinize çok iyi bakın.
300 metre sonra sağa dönün.
Hoşça kalın.
Tamam, artık annen alıyor seni. Tamam.